Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, son dakika bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe Roberto Carlos oyuna eklendi ve oyuna eklendiğiyle beraber arkadaşlar ufak tefek bilgiler geliyordu. Evet artık 850 milyon indirim özel kampanya var. İlker Casillas kampanyası var. Ayrıca arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna bir top açılımı gelecekmiş. Showtime top açılımı. Bu top açılımı da arkadaşlar Konami'nin Cristiano Ronaldo gibi getiremeyeceği, ortak konuşmalarını yapmamış olduğu oyunculara yönelik olacakmış. Ve bedavadan arkadaşlar top açmaklarımız olacak. Şimdi bu noktada arkadaşlar Lewandowski, Arjen Robben, Frank Ribery gibi isimler de yer alıyor. Çünkü Konami'nin Bayern Münih takımıyla bir ortak anlaşması var. Ve ayrıca ortaklık anlaşması yapmamış olduğu oyunculardan, takımlardan da arkadaşlar Showtime kartlardan getirecekmiş. Bunun da bilgisini yapmak istedim. Bilgilendirmesini çekmek istedim. Lewandowski, Arjen Robben, Frank Ribery de arkadaşlar hele ki Frank Ribery de Galatasaray takımında performans sergilemişti. Şimdi Zlatan İbrahimovic, Karim Benzema, Ferran Torres ve Son Heung-min gibi 4 tane epik isim de yer alıyor. Bu noktada sevdiğim isimler açıkçası 4 ismi de birbirinden ayıramam. İbrahimovic desen güzel, Karim Benzema santraforda, Benzema harika, Ferran Torres, Son Heung-min. Ama bakın bu noktada Cristiano Ronaldo yok. Bu noktada arkadaşlar Cristiano Ronaldo'nun da şu şekilde yeni epik kartı olarak Showtime kartı olarak eklenmesi bekleniliyor arkadaşlar. Ayrıca futbol mağazasına yeni isimler eklenilecekmiş. Bunun da bir bilgilendirmesini çekmek istedim, göstermek istedim. Yılbaşı kampanyasında Cristiano Ronaldo, Lionel Messi gibi vesaire isimler yer almadı. Ama arkadaşlar önümüzdeki kampanyalarda yer alması bekleniliyormuş. eFootball Points ile yani eFootball puanıyla satın alacağımız Roberto Carlos'un da ilk görselleri çıktı. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Yani Fenerbahçeli kardeşlerim sizlere sesleniyorum. Bu kampanya sizleri daha çok ilgilendiriyor ki zaten Roberto Carlos'a ilgi duyan kardeşlerimiz de vardır illaki. Arkadaşlar eFootball mağazasına büyük ihtimalle eklenecek Roberto Carlos. Bunun bilgilendirmesini çekmek istedim.
Yani bu şekilde diyorlar. Büyük ihtimalle oyuna eFootball mağazasına eklenecek. Ha şunun da duyurusunu yapmak isteyeyim arkadaşlar. En-Nesyri gibi isimler de gelebilir. Şimdi Mourinho görüyorsunuz. 2009 yılındaki güzel isimler sergileyen içerisinde Epic, Eto'o, Jose Mourinho gibi isimler alan 1500 futbol parasını satın alacağımız bir Mourinho gelebilirmiş. Şimdi gol oldu ya da arkadaşlar Mbappe gibi ve Wesley Sneijder, Ricardo Quaresma, Alex de Souza gibi bu isimlerin eklenmesi bekleniliyor. Ama tabii de bu isimler şu anlık görsel olarak paylaşıldı. Yani bu da ne demek olur arkadaşlar? Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan yer aldığı bir kampanya gelecek büyük ihtimalle. Hani hatırlar mısınız bilmem, PES zamanındayken bir kulüp selection top açılımı gelmişti. Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, ondan sonra Beşiktaş'tan 3 ismin, Trabzonspor yoktu diye hatırlıyorum. 3 tane büyük takımın yer aldığı bir kulüp selection top açılımları. O zamanın kulüp selection top açılımları da şimdinin Showtime kartı gibiydi. Nasıl Neymar'ın Santos kartı geldiyse Konami'nin arkadaşlar bu animasyonlu kartlarıyla beraber Cristiano Ronaldo'ya gelmesi bekleniliyor. Michael Platini, Cantona, Forlan gibi isimlerin de Tsubasa kartları olarak gelmesi bekleniliyor. Şu anlık da resmi Instagram'dan sızıntı bilgileri şu şekilde görsellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler ne diyorsunuz? Görüşlerinizi yazın. Cristiano Ronaldo görüyorsunuz. Sonunda Cristiano Ronaldo'nun da Showtime kartları yani gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki kralı 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak yazmanız yeterlidir. Bu noktada çekilişimiz 5 Ocak tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Bunu da belirtmek istedim. İnşallah Cristiano Ronaldo'yu görürüz arkadaşlar bu noktada. Şu şekilde 450 futbol Coins'li 22 çarpı 4000 trainer ve 250 futbol Coins ve 4000 XP'li bir kampanya olarak Showtime'da Manchester United Yıldırımı kampanyasında yer alması bekleniyor. 2008 Manchester United Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Ki inşallah gelir bu noktada yüzümüzü güldürür. Güzel kampanyalar, güzel etkinlikleri görünce zaten direktmen seviniyoruz. 4.3.0 güncellemesinde de bu arada arkadaşlar mükemmel gelişmeler var. Bununla alakalı da bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Pusuda kalın derim. Şimdi bu noktadan arkadaşlar nasıl Eden Hazard geldi. Aynı şekilde Cristiano Ronaldo'nun da bu şekilde gelmesi bekleniliyor ki inşallah gelir. Eden Hazard geldiyse Cristiano Ronaldo da Showtime olarak haydi haydi geleceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar 105 derecelik bir kart olarak gelecek. Ama ne bileyim yani bu noktadan da iyi bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Şu durumda arkadaşlar özet geçmek olursa Cristiano Ronaldo harika olacağını düşünüyorum.
Bu noktada arkadaşlar şimdi çoğu kardeşimiz Epic olarak gelmez, yok şu olarak gelmez diye illaki belirtecektir ama dediğim gibi bizim görüşümüz arkadaşlar Showtime. İnşallah Showtime'da hedefimizi tamamlayacağız. İnşallah Konami tarafından da bu noktada güzel açıklamalar, güzel isimler gelir ve bizlerin de yüzlerini güldürür diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum. Konami tarafından açıklamalar olacak bu noktada. Instagram sayfalarını takip edin Konami'nin ya da direkt ben Samet Aydoğan kanalı, bu kanala abone olup bildirimleri açın ve sondaki bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar almanızı tavsiye ederim. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere bu noktada yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi şöyle baktığımızda da Cristiano Ronaldo hakkında, Lionel Messi hakkında şu anlık bir bilgilendirmeler bu şekildeydi. Lionel Messi'ye değinecek olursak Lionel Messi Tsubasa kampanyasında, ondan sonra arkadaşlar Barcelona Yıldönümü kampanyasında çok iyi kampanyada yer aldı. Ama Cristiano Ronaldo ortaklık anlaşması olmadığı için UFL takımıyla, UFL oyunuyla bir ortaklık anlaşması olduğu için bu noktada Konami'de bitirmeye yönelik oynuyor ama 600-700 milyonluk bir Instagram'da takipçisi olan, YouTube'da 70 milyona neredeyse 2 ay 3 ay gibi bir süreçte ulaşan Cristiano Ronaldo'yu da arkadaşlar es geçeceğini düşünmüyorum. Bunu da bu kampanyalar arasında olduğu gibi diğer kampanyalarda da getirilmesini Showtime olarak, diğer Epic kartlar olarak bekliyorum. Bakalım görüşümüz, yorumumuz, Konami tarafından gelen sızıntı bilgilerimiz bu şekildeydi. Bekleyip göreceğiz diyorum. Bir sonraki videolarımızda, kampanyalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.